Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on bir Temmuz iki bin yirmi bir. Bu daha önce bu iki katlı kovanımızdan üst katından dört çıta kapalı, tam kapanmayan çıtaları almıştık. Yani tam sırlanmamış çıtaları almıştık. Diğerlerini bıraktık arkadaşlar. Şimdi bunları tekrar kontrol edeceğim. İkinci katında gene sırlanmış çıtası varsa onun yükünü hafifletmek için alacağız inşallah. Zaten nektar akımının sonuna geldik. Çıtaları alırsak kovan daha da iyi çalışacaktır arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Önce kovanımıza şöyle hafif bir duman verelim. Evet. Şöyle koyalım. Zaten arı çekilmiş arkadaşlar. Arı azalmış. Şöyle bakalım. Üst kattan gene yükünü hafifletelim arkadaşlar. Şöyle yapayım, gene yerine koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları daha önce koymuştuk. Hiç ölmemiş arkadaşlar. Nektar akımı kalmadığı için bunlar böyle kalmış. Evet. Evet, bu çıtamız iyi alınabilir. Şöyle. İşte ikisi sırlanmış zaten arkadaşlar. O bir çıtaları da kontrol edelim. Ona göre direkt çırparız ondan sonra.
Zaten burada dört çıta kalmış üst katta. Kabak çıtaları boş. Alttakini ellemiyoruz. Evet. Bu da sırlamış arkadaşlar. İki hafta önce bunu kontrol etmiştik. Sırlansın diye bıraktık. Üstte ikisi sırlanmış arkadaşlar. Bunu da alabiliriz. İki çıtamız hazır. Bismillah, şuna da bakalım. Evet. Bunu sırlamış ama düzgün sırlamamış. Bunu şöyle bir tanesini alabiliriz arkadaşlar. Bu kalabilir. Evet. Dördüncü çıtamız. Evet. Bunu da bu tarafın üçte iki sırlamış arkadaşlar şöyle. Bu tarafını nektar doldurmuş. Sırlanmaya yakın olmuş. Evet. Son çıta. Ve gördüğünüz gibi böyle yarım kendi ördüğü bir çıta. Şimdi evet. İki çıtasını alabiliriz arkadaşlar. Hafiften duman verelim. Şöyle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle arkadaşlar. Bundan sonra zor sırlayabilir arkadaşlar. Onun için yükünü hafifletmek adına kovanın bunu alırsak iyi olur. Evet. İkinci çıtamız. Evet arkadaşlar. Onu güzel sırlamış arkadaşlar. Bundan iyisi can sağlığı. Buna da şükür. Evet. Diğerleri kalsın arkadaşlar. Yukarıda iki çıtamız kaldı. Diğer kenardaki çıtalar zaten boş. Bu şekilde kapatalım. Evet. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben diğer kovanlarıma da bakacağım, kontrol edeceğim. Kısmet artık içinde, içlerinde ne çıkarsa. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bereketli, hayırlı sezonlar olsun inşallah arkadaşlar.